Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars videosu geliyor.
Arkadaşlar bugün sizlerle, evet, hadi oynayalım.
Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Değil mi?
Evet. Yoksa ayıp olur ama. Evet, gol attık.
Saati göster arkadaşlara. 21.
Geç 24, 21, 20. Şimdi 19 rütbe yapalım arkadaşlar. Birkaç maçta Mortis'le oynayacağız. 6 dakika. Ay, internet kasıyor arkadaşlar.
Büyük ihtimalle oyuna çok giren var bu aralar ya. Hani şey ya, neydi?
Ama arkadaşlar birincisi iyi haber. İkinci aksesuar gelmiş şeyin, Dynamike'ın.
Dinamo.
İki tane kötü haberim var.
Ne?
Arkadaşlar şeyi olmuş. Ne nedir? Ha.
Gale'ın
8 bitin ikinci aksesuarı, aynen Gale'ın bir trambolü küçülmüş. 8 bitin ikinci aksesuarı, ikinci yıldız gücü arkadaşlar.
o şeye dönmüş. Can veriyor ve hızlandırıyor 8 biti.
Aynen can veriyor, yani can yeniden doğmaya yapmamış ve şey dönmüş. Pam'inki de Pam'in alanı küçülmüş Taret'in.
Ama aslında 8 bit 2 aynı neredeyse.
Ya da küçülmemiş.
Şimdi bak, hayır hayır. Alanı o bir, artı bir can veriyor ya, orada da can basıyor. Pek bir şey değişmemiş aslında.
Ben de kötü olmuş. Gösteririz arkadaşlar. Zipi gol attı.
Siz mi yediniz? Ha, attınız mı?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bug'ı değil ya, internet çok kötü kasıyor.
Yani şu anda şey neydi? Ha, yeni güncelleme oldu.
Arkadaşlar aha attı Zape. Zipi Zape.
Herkes bir anda gidiyor yani. Burada bizim yani internetin veya bizim hiçbir suçumuz yok. Değil mi?
Evet. Ben bir maç Mortis oynayayım.
İki maç.
Aynen. Abi bir maçta şeyleri göstereceğim ya. Aynen, 8 bitin. İkinci yıldız gücü.
Ama 8 bitin bizden yıldız ki.
Dostluk maçında o. Keşke şunda bir sarmal yılanlar olsa.
Keşke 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 keşke.
Öldüm be. 520 canı kalmıştı oysa ki falan.
Arkadaşlar şu anda çok yorgunuz. Bir de başım ağrıyor benim.
Abi, evet.
Ama hala video çekiyoruz.
Yani sizin için nelere katlanıyoruz.
Uf. Aksesuarıma basmayayım diye şey yaptım.
Değil mi?
Evet arkadaşlar. Yani bence biraz abone arttırmalı.
Bir 100 abone falan bana yetiyor ya.
Aynen bugün baktım görüntülenmene bir 500 neredeyse 500 olmuş.
Ya ben ünlü olsam da bana hiçbir şey değişmeyecek yani.
Harbi.
Ünlü olmak da istemiyorum yani.
Attım.
Ünlü olsam da ben değişmeyeceğim. Yine aynı kalacağım.
Aynen.
Ama
Arkadaşlar bir 100 abone olsa yeter zaten. Bu ilk aşamamız.
evet. Ama kaç haftadır aynı abonedeyim yani.
Evet arkadaşlar.
Birazcık anormal. Kimse beni izlemiyor. İzliyor ama abone olmuyorlar.
Harbi bayağı görüntülenmesi var. 485 görüntülenmesi.
Siz abone olursunuz ha hadi. Hadi. Siz yaparsınız.
Aynen bak size güveniyoruz.
Arkadaşlar bu arada Mortis'le bir maça düştü.
Yok arkadaşlar bir maç daha var. Bir maçlık daha şey var. Ondan sonra bir de 8 biti göstereceğiz size.
Biz sizin için gece 2'lere kadar dururuz. Değil mi? Ben dururum.
Evet. Evet arkadaşlar birinci golümüzü atamamışız. Ah be.
Arkadaşlar biraz daha böyle hani kanalımız büyüsün böyle 1-2 milyon olsun falan.
Size taş ve de taş çekilişi vereceğiz size arkadaşlar.
Canlı yayın açacağız. Evet. O da belki tabi. Aboneye bağlı.
Aynen abone olursanız her şey.
Her şey seninle güzel.
Boom.
Down, out, oh yeah, boy.
Boom. Boom. Aa.
Oh yeah.
Hadi pro. Vallahi atamadı pro. At. Adamsın. Evet arkadaşlar şimdi bu maçı hızlıca bitiriyoruz.
Arkadaşlar şu anda ben intro veya kapak koyamıyorum şeyden. Ben şu anda telefondan yapıyorum. Telefondan yapmak çok zor. Bir uygulamayı indireceğim de onu bir de elde yapmak zor. Hadi mouse'la yapılır da.
Evet arkadaşlar şimdi size göstereyim hemen şeyi.
Aklıma anahtar geliyor.
Ah be şurada birkaç daha maç bir göstereceğim arkadaşlara. Bakın arkadaşlar 8 bitin değişti gördünüz mü? Şarj. Hasar arttırıcı yakındayken 8 bit kendisini şarjı çıkar ve sadece hareket hızıymış.
Bak.
Kötü. Ben şöyle yapayım. Savaş topunda değil. Şöyle kafatası derisinde. Gel bana buz.
Evet arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, size göstereyim. Bakın ultiyi doldurdum gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar. Oha bak. Bak.
Evet oğlum, alan da büyüdü.
Çok mükemmel bir şey.
O sana gönderdiği şey ne?
Şey.
Şarj.
Aynen.
Şarj. Şarj. Şarj.
Olamaz.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Dur, daha 5 kişi var. Aynen bu kadardı.
Arkadaşlar son bir şunu bir 750.
Hayır hayır, boş ver. Yarın yaparız. Evet arkadaşlar da
Arkadaşlar bir maçlık sizin için Mortis. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.